Herkese yeniden merhaba. Bu videoda hızlı bir şekilde Bitcoin analizi yapıp ne yöne gidebileceğini kestirmeye çalışacağız birlikte. Daha önce Bitcoin'in 35.000 dolardan sıçrama yapmasının beklenebileceğini konuşmuştuk. Bunun gerçekleştiğini ve daha pozitif bir senaryonun aslında 32.000 dolarlara göre gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bitcoin'e baktıktan sonra Ether, BNB ve ADA'ya da şöyle kısaca değineceğiz diyebiliriz. Genel piyasaya da bakacağız tabii. Öncelikle dominansla başlayalım. Bitcoin dominansı %44.8 civarı şu an, %45'in altında. Eğer fiyat yükselişi gelirse Bitcoin piyasayı baskılayacağı için bu dominansta da yükseliş bekleyebiliriz. Aynı şekilde Ether de Bitcoin'e paralel olarak yükselecek ve dominansını belirli ölçülerde arttıracaktır. Tabii yükseliş gelmesi halinde. Genel piyasaya bakarsak da yani %1'lik, %2'lik yükselişler, düşüşler, çok fazla hareketlerin olmadığı, özellikle yüksek hacimli, piyasa değeri yüksek kripto paralarda bir hafta sonu geçiriyoruz. Hemen Bitcoin'e başlayalım. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Net bir şekilde yine herkesin anlayabileceği hızlı bir analiz olacak. 35.000 dolardan tekrar sıçrama yapması büyük ölçüde gerçekleşebilir. Tekrar 35.000 dolar seviyesinden destekleneceğini göreceğiz. Şimdi burada iyi senaryodan ve kötü senaryodan bahsedeceğim. İyi senaryo tekrar buradan sıçrayış yapıp burada olduğu gibi, yani 13 Haziran'da olduğu gibi 38.200 doların üzerine kendisini büyük mumlarla atması. Burada bizim ihtiyacımız olan bir kurumsal alış haberi aslında. Güzel bir haber geldiği zaman tekrar 35.000 dolardan kuvvet alıp 38.200 dolarlara, oradan da 40.000 dolarlara gideriz. Ama kötü senaryo aslında başka bir grafiğe daha bakmamızı gerektiriyor. Bitcoin'in günlük mum grafiğine gidiyoruz şimdi. Burada beni endişelendiren nokta aslında şu. Burada 2020'nin sonlarından beri bir trend çizgisi çizersek aşağısına kırılması ve satışların büyük ölçüde gelmesiyle birlikte Bitcoin 28.000 dolarlara kadar gitmişti. Aslında bu günlük mum grafiğinde trendi üstüne doğru kırmaya çalışıp iki kere başarısız olması Bitcoin'de 41.000 dolar sonrası hızlı düşüşleri getirdi. Yani burada bakın çok ciddi bir şekilde red yediği bir trend çizgisi var ve büyük bir yatırımcı kitlesi tarafından takip ediliyor. Tekrar 28.000 dolarlara doğru bir düşüş buradan gelebilir eğer ciddi güzel bir haber gelmezse. O yüzden 35.000 doların altına sarkması artık hani 30-32 bin dolar bandını bekliyoruz ama 30 bin doların da destekleyemediği 28 bin dolarlara bizi götüren bir düşüşü getirebilir. Piyasada bu konuşulduğu için söylemek istedim. Buna göre elimizde biraz cash bulundurup düşüşlerde almak için fırsat kollamalıyız bence. Cash'in yani USDT, BUSD neyle satın alıyorsanız ya da Türk lirası, dolar elde tutmak, kripto para yatırımı yapmak isteyenler için çok önemli. Lütfen yatırım tavsiyesi olmadığını ve benim de bir yatırımcı olduğumu aklınızda bulundurun. Yani 35K altı geldiği zaman 30'lar 32'ler değil 28'lere konuşabiliriz. Şimdi Ether'e bakalım. Bitcoin'e paralel gittiğini yayın başında da söylemiştim. 2200'lerden bir aşağı yönlü kırılım gerçekleştirdi. Şu an 2200 doların altında. Eğer Bitcoin'de bir kıpırdanma olursa buradan alınıp 2200'ün üzerine satışlar denenebilir. 2100 ve 2000 dolardan destekleneceğini düşünüyorum. Ether'in 2000 dolar altına düşmesi için Bitcoin'in ciddi oranda çakılması lazım.
BNB'ye bakalım. BNB'de ilgimi çeken de bu simetrik üçgen oldu açıkçası. Burada da bunlara bakmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Burada üçgenin altına kırıldıktan sonra bu alttaki trend çizgisini kıramayıp, biraz daha yakınlaştırayım. Alttaki trend çizgisini kıramayıp buraya da değmesi gözlerimi yaşarttı ve bir red yemiş. Bu yediği redle birlikte düşüşünün hızlanması beklenir normalde. Yani ben başka bir kripto paraya bakıyor olsaydım BNB'de ciddi bir düşüş beklerdim. Ama BNB çok fazla analizlere göre değil de daha fazla aslında platformun Binance'in haberlerine göre hareket ettiği için o yüzden yine de bu çok başarılı bir analiz olmayabilir. Yani biraz daha temel analize, duruma göre hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden burada biraz daha temkinli gidelim. Şimdi burada düşüş oranı ciddi olarak hızlanır ve aslında bizim burada beklememiz gereken düşüş son dönemde dip yaptığı noktaya olabilir. Ama bence bunun yaşanması için ciddi olarak bir Bitcoin crash'inin yaşanması, yani Bitcoin'in 30 bin dolarlara sarkması gerekiyor. O zaman da BNB düşüşü zaten zemin de hazırlandığı için hızlanır. O yüzden ben şu an bunun çalışacağını düşünmüyorum şu şartlarda. Ama yine de BNB'yi almak için eğer böyle bir durum gerçekleşirse değerlendiririm. Artık Binance ağında da BNB ile ödeme yapıldığı için BNB'yi de Binance borsası da desteklediği için fiyatın böyle ani düşmesi sadece grafiğe bağlı değil tabii ki. Genel bir piyasa düşüşü gerekiyor. Ve son olarak çok sorulan adaya da bakalım. Bence düşüş döneminde çok iyi dayandı. 1.40 doların altına sarkmış olsa da orasının desteklediğini uzun süredir takip ediyoruz. 1.40 dolardan sonra tabii ki 1.30 dolar destekliyor. Bence gayet güzel gidiyor. Özellikle bu düşüş döneminde dahi dip noktaları kıyasladığımız zaman bir trend çizgisi üzerinde çalıştığını ve fiyatın desteklendiğini görüyoruz. Sanırım şu an daha nettir. Tabii seviyeler çok karışık. Son dönemde ciddi yükselişler yaşamıştı ve al-sat yapmak için de uygun bir kripto paraydı bizim için. Ama gördüğünüz gibi trend çizgisinden destekleniyor. Düşüş döneminde bile 1.30 üzerinde dayanarak, 1.40'dan kuvvet alarak, hatta piyasanın aksi yönüne hareket ettiğini ve 1.8 dolarlarında üzerine çıktığını görmüştük Haziran başında. O yüzden güzel bir tablo çizdiğini söyleyebiliriz. Şimdi buradan tekrar kuvvet alması bekleneceği için yüzümüzü yine güldürürse buraya gittikten sonra 1.40'ın üzerine çıkarak tekrar desteklendiği bölgenin 1.40 üzerinde kalması beklenebilir. Tabii ki Bitcoin çakılması olursa 1.30 hatta 1 dolarlara kadar bir düşüş yaşanabilir. Ama o da kısa dönemli sadece piyasanın çakılmasına bağlı olacaktır. Yatırımlar da artıyor adaya. O yüzden güzel gittiğini düşünüyorum Cardano'nun. Sizin görüşlerinizi de video altına bekliyorum. Yine çok keyifli bir yayın oldu. Herkese öncelikle bol kazançlar. Ve pazar günü haftanın başında görüşmek üzere. Bakalım piyasa bize neler gösterecek. Görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.